Bugün iş görüşmeleri sırasında nasıl davranmanızla ilgili psikolog arkadaşımız yine size eğitim verecek. Olacak zaten. Çalışma ve Sosyal Güvenlik ve bu projenin hazırlanması ve kabul edilmesi aşamasında dediğim gibi sizinle gurur duyacağımızı düşünüyorum bu projenin sonucunda, bu projede beraber yol almaktan. Başarılar diliyorum.
Engelli arkadaşlarımızın işe yerleştirilmesi, iş yerine uyum sağlaması ile ilgili bütün çalışmalarımız bir yıl boyunca devam edecek. İyi bir eğitim verilmesi, iyi bir program yapılması, iş yerine uyum sağlaması ile ilgili kaçınılmaz bir fırsat. Bir sıkıntınız olduğunda elimizden gelen yardımı da göstermeye hazırız.
Şahane. O zaman başlıyoruz gençler. İstihdamı duydunuz mu daha önceden, ne demek olduğunu biliyor musunuz? Demek iş yerinde nasıl davranmanız lazım, iş arkadaşlarınızla ilişkileriniz nasıl olmalı, onlarla ilgili size konular anlatan, çeşitli etkinlikler yaptıran eğitimler olduğunu düşünün. İş koçu sizin iyi bir çalışan olmanızı. O zaman ikili ikili çalışacağız. Kadınlar kadınları çizerler, erkekler de erkekleri çizerler. Siz Mert'le birbirinizi çizin. Siz Yeliz'le siz ikiniz kullanın. Şimdi bir tekrar vereceğim biriniz. Azıcık şöyle içeride dursun. Mert böyle kalemle böyle. Fark etmez.
Hacı döndü olan da televizyon.
Seni de bu tarafa alalım, gel.
Emrah gel buraya.
İlk defa.
Yapsın, sen çiz.
Aa,
Çıkartmak gayet güzel olmuş. Kafamız var.
Şimdi
Zarar vermemek açısından. Şimdi yanına as.
Kendine güveni sağlar.
Sonra gel Mert'i çizeceksin, tamam mı?
öbür tarafa. Altına yapış.
Evet.
Şimdi Mert uzak. Bunu sökeceğiz.
Araya
Hadi bakalım şey getirin.
Hop. Ben sana vereyim biraz.
Olacağız değil mi hocam?
Heh, tamamen hepsini alacaksın.
Haşhaş seninki bu.
Kalemler çok ince mi kalıyor?
<laughs> Sen güler yüzlü mü çiziyorsun?
Şeyde manzara da öyle.
Nasıl özellikleri var?
Ne?
Saçları
Mert.
Gerzek.
Tam şu köşe var ya. O köşeye yapıştıralım bir tane.